Seni efsunlayan, büyüleyen o ilk aşkını soracağım, celebrity crush'ını.
Çok fazla celebrity crush'ım olmadı. Ben biraz daha şey bir ergenlik geçirdim. Daha rockçı bir ergenlik geçirdim.
O!
Yani daha piercingleri olan, dövmeleri olan, işte ben bu hayatın içinden geçtim havalarında takılan.
<chuckles> Hı hı.
Yani şu an diyorum ya, küçülmüş de büyümüş yani saçma sapan diyorum.
<chuckles> <chuckles>
Tam öyle bir kızdım. Yani böyle ben bir şeyin çok hayranıyım gibi değil de daha böyle zincirler, daha gruplar. Mesela A C D C çok severdim, Metallica çok severdim.
Hı hı. Hı hı.
İşte Iron Maiden diye bir grup çok dinlerdim.
Evet.
Konserine gittim on üç yaşında falan. Daha hani zaten iki grup vardı. Hatırlar mısın bilmiyorum. Bir taraf daha çok böyle Justin'ci falan bizim neslimizde.
Evet, evet.
Bir taraf daha böyle isyankar ve, e, rockçı tayfa.
<chuckles>
Ben daha çok hani böyle rockçı bir kızdım.
Hı hı.
Oralardaydım yani daha çok. Duman severdim. Mor ve Ötesi çok severdim. Hala da hayranıyımdır. Mor ve Ötesi diyebilirim.
Harika.
Hala benim hassas bir tarafımdır o.
<chuckles>
Yani hani onu diyeyim.